Nasıl yaptık peki? Önce ne yaptık?
Bunları boyadık önce, sonra renklendirdik.
Önce resmini çizdik. Sonra peçetenin arasını açıp renklendirdik, değil mi?
Hı hı, şimdi batıralım suya.
Hadi batıralım. Wow, ne renk araba oldu?
Kırmızı.
İngilizcesi?
Red.
Red. Evet. Çok güzel. Hadi diğerlerini yap. Bunu çıkartalım. Koyabilirsin oraya.
Pembesi oldu.
Evet. <laughs> Hadi bakalım diğerine geç. Vay. Bunlar ne renk?
Mor pembe.
İngilizceleri.
Pink. Mor purple.
Evet.
Hangi renkler karışınca hangi renk oluyor biliyor musun?
Hangi renk?
Yeşil.
<laughs> Hadi diğerlerini yap bakalım. Oo, iki tane birden yaptık galiba. Hop. Bu resimleri de Alara çizdi. Bu balonları.
Evet.
Bu ne resmiydi Alara? Ne resmi çizmiştin orada?
Ruj.
Ruj. Ama nasıl bir ruj?
Taşmış bir ruj.
Bakalım. Evet, taşmış bir ruj çizmiş Alara'cığım bize. Bitti. Deneyimiz burada sona ermiştir.
Evet, deneyimiz burada sona ermiştir.